Gerçek savaşçılar kalplerini göstermezler. Ta ki bir balta göğüslerini yarana kadar. Kınında bile keskin olmalı kılıç. Bedenin içinde zihin ve ruh da öyle. Bir kişi yarın pişman olacağı bir şeyi bugün kabul etmemelidir. Yolculuğun ne kadar yavaş olsa da hedefine ulaşacaksın. Hayat düz bir alan değildir. Hayat dağlar ve tepelerden, ovalar ve vadilerden oluşur. Hata, korkunun eylemlerinizi yönetmesine izin vermenizin sonucudur. Utançla yaşamaktansa onurla ölmek daha iyidir. Günü karartan her bulut yağmur getirmez. Doğruluk ve adalet yasadan farklı olduğunda doğruluk ve adaleti takip etmek daha iyidir. Hatalar yapmış olmanız sorun değil. Hayat talimatlarla gelmedi. Sadece korkaklar ağıldan bir kuzu ya da tuzaktan bir tilki gibi alınmayı bekler. Dilini ne zaman tutacağını bilen hiç kimse aptal değildir. Bir mumun diğerini aydınlatabileceği gibi zihnin büyüklüğü de insanlar arasında aktarılabilir. Başkalarının söylediklerine göre değil, kendi davanıza göre hareket edin. Gerçek bir savaş başladığında her zaman en cesur adamın olmadığını görürsünüz. Kurdun kulaklarını gördüysen, dişleriyle de tanışmana ramak kalmış demektir. Talihsiz başlamış bir hikaye kuvvetle muhtemelen daha büyük bir talihsizlikle son bulacaktır. Cesur olan savaşıp kazanmasını bilir. Kılıcı körelmiş olsa da. Bilge adam her şeyi bilen değil, kendini bilendir. Birbirini arzulayan iki kalbin önüne ne kadar çok kişi çıkarsa, aşkın ateşi o kadar harlanır. Bir halkın tiranlığa karşı ayaklanabilmesi için ihtiyaç duyduğu tek şey, bayrağı devralacak kadar cesur bir liderdir.
Ancak kaygı ufacık şeylerin gölgelerini canavarlaştırır. Savaşta düşmanlarla karşılaşıldığında sağlam bir yürek keskin bir kılıçtan daha iyidir. Çoğu zaman zaferi sayılar değil, en büyük gayretle ilerleyenler kazanır. Az kork, çok umut et, az ye, çok çiğne, az homurdan, çok nefes al, az konuş, çok anlat, az nefret et, çok sev. En güzel şey her daim seninle olsun. Korku yol gösterdiğinde varış noktası asla görkemli olmaz. Sessiz bir kişi bile doğruyu söylerse saygı görür. Anında saygı uyandıran bir adam olmak için eleştirilmekten veya sevilmemekten, çatışmaya girmekten ve doğru olanı savunmaktan korkma. Dürüst çatışma her zaman dürüst olmayan uyumdan daha iyidir. Zayıfsan biraya bulaşma. Temiz bir kafa iyi bir yoldaştır. İçki ise tehlikeli bir arkadaş. Söz bir kez dudaktan ayrıldıktan sonra tüm dünyayı dolaşır. Yine eski yerine dönmez.